Herkese selamlar arkadaşlar. Üç Kız Kardeş dizisi sürükleyici hikayesi ile birçok kesim tarafından sevilerek seyrediliyor. Peki Üç Kız Kardeş dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Tüm detaylar bu videomuzda olacak. Videoyu sonuna kadar izleyip detayları kaçırmayın derim. Somer ile Türkan. Kartal ile Somer arasında bu bölümde neler yaşanacak? Bildiğiniz üzere Kartal karakteri Üç Kız Kardeş dizisine dahil oldu ve tüm dengeleri yerle bir edeceğe benziyor. Fragmanın ilk sahnesinde Türkan ile Somer'in yakınlaştığı görünüyor. Kısa süreli olacak bu yakınlaşma ardından nefrete dönüşeceğini düşünüyorum. Yine fragmanın bir diğer sahnesinde ise Türkan ile Somer'in tartışmasına Kartal dahil oluyor. İkiliyi yatıştırmaya çalışan Kartal seviyeyi abartınca Somer'den kafayı yiyor. Somer'in attığı kafaya yumrukla karşılık veren Kartal Türkan'ın girmesiyle ortalık yatışıyor ama Kartal ile Somer karakterleri birbirlerine bu sahneden sonra çok zıt olacaklardır. Somer ise Türkan'ın yanında Kartal'ı her gördüğünde resmen çılgına dönecektir ve hesabını Türkan'dan soracaktır. Üç Kız Kardeş dizisi sezon finaline sayılı günler kala birçok kişi Kartal ile Türkan'ın arasında bir aşk başlayacak mı diye merak ediyor. Evet arkadaşlar, Kartal karakteri sezon finaline doğru aşkını itiraf edeceğini düşünüyorum. Hatta ikili sezon finaline sevgili girme ihtimalleri yüksek. Diğer yandan apar topar evlenen Mustafa ile Derya için hesap vakti gelecektir. Sadık Derya'ya bu evliliğin hesabını soracaktır. Üç Kız Kardeş dizisi izleyicileri ekranı kilitlemeyi başarıyor. Önümüzdeki hafta olası ihtimalleri değerlendirdik. Sizler ise bu tarz videoların devamı için lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz bana ve kanalıma destek vermiş olursunuz. Destekleyen herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Maalesef Üç Kız Kardeş dizisi analiz videomuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki Üç Kız Kardeş analiz videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.